2024 model parfümleri kısaca değerlendirelim. Bir liste yaptım. Bunun devamı da gelir. 2024'te bayağı bir parfüm çıktı. Bu seriyi beğenirseniz part 2'yi çekerim. Ama tabii ki izlenme sayısında ve beğenilerde görmem lazım. Hızlıca başlayalım. Dior Sauvage Eau Forte. Bu parfümü beğendim. Gerçekten beğendim. Bu parfüme çok ön yargı var. Yani alkol kullanmamışlar, böyle saçma şey mi olur, nerede o geleneksel parfümler, bla bla bla. Ama koku güzel. Gerçekten güzel. Yani Sauvage Elixir hala numara 1. Ama Sauvage Eau Forte hala, hala değil tabii ki, yeni parfüm de kullanılabilecek bir parfüm. O eski Sauvage'ler gibi değil. Eau de Toilette, Eau de Parfum, parfum versiyonları çok klişeleşmiş. Kimseye önermeyeceğim parfüm derken Sauvage Eau Forte gayet güzel. Ben şimdi bu parfümlere 10 üzerinden bir puan vereyim ama 2024'ler arasında bir puan veriyorum. Kendi aralarında puan verdiğim için eski puanlamalarımla karıştırmayın. Bu parfüme 2024 yılında en iyi parfümler listesine alır mıyım? Puanla bakalım, 10 üzerinden 7,5 veriyorum. Bence eleştiriyi hak etmiyor. Armani Acqua di Gio Parfum. Bu parfüm Armani'nin yüz karasıdır. Rezalet bir flanker'dır. Hiçbir şekilde alınmaz. Eski Profondo'nun bir karakteri vardı. Bir şerefi vardı. Bu parfümün ne olduğu belli değil. Güzelim DNA'yı bozmuşsunuz. Daha da bilindik hale getirmişsiniz. Yani Acqua di Gio'yu nasıl daha bilindik bir parfüm haline getirebilirim gibi düşünmüşsünüz resmen. Acqua di Gio'luktan uzaklaşmış, çok klişe bir parfüm haline almış. 10 üzerinden vereceğim puan 0,25. Yves Saint Laurent Myself Le Parfum. Bu parfümde de Yves Saint Laurent sanki bütün eleştirileri dinlemiş ve hani daha kompleks, daha derin, daha kaliteli bir iş yapalım demiş. Myself Le Parfum gibi parfüm yok. Myself Eau de Parfum gibi parfüm var. En azından herkes öyle diyor. Ama Le Parfum bu algıyı kırmış gerçekten. Benim buna vereceğim puan 10 üzerinden 8. Ve bu parfüm aslında soğuk havalarda da gidiyor. Bugün hava gerçekten soğuktu İstanbul'da. Ve ben ama Myself Le Parfum sıktım. Gayet de memnundum. Gayet de iyi yayıldığını söyledi çevremdeki arkadaşlar. Bir diğer parfümümüz Chanel'den. Chanel Allure Homme Sport Superleggera.
Bu parfümü beğenmedim. Kokusu gayet güzel ama zaten Superleggera bildiğim kadarıyla İtalyanca'da hafif demek. Hafif mi? Öyle bir şey olması lazım. Ya gerçekten hafif bir parfüm olmuş, hafif bir flanker olmuş. Siz o Extreme Flanker'ın performansını beğenmiyordunuz. Bu parfümün performansını bir hayal edin eğer denemediyseniz. Denediyseniz zaten siz de hayal kırıklığına uğramışsınızdır. 10 üzerinden vereceğim puan 3. Hiç konuşmadığım bir parfüm var. Oraya değinelim. Valentino Uomo Born in Roma Yellow Dream. Bunu uçağa binmeden önce sıktım. Ve işte 13 saat boyunca kendi kokum kendime geliyordu. Elime de sıkmıştım. Kokluyordum yani. Bayağı bir test yaptım. Tabii 13 saat kalmadı da bayağı bir test yaptım. Bu parfüm çok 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 bilindik parfümler gibi değil ama bir şeyleri anımsatıyor. Ama şöyle söyleyeyim, yeni çıkmış bir parfüm. Yani ben bu parfüme bu fiyatları vermem asla. Hani çok uygun bir parfüm olsa evet hediye alın derim. Hani hediyelik bir parfüm derim ama bilmiyorum, hak etmiyor. Ya olmuyor. Valentino Uomo Born in Roma veya direkt Valentino Uomo diyeyim genel hatlarıyla. Birkaç flanker hariç. Bir türlü ısınamadım. Çünkü hep beklentimi karşılamadı. Vereceğim puan da 10 üzerinden 4,5. Prada Luna Rossa Ocean Le Parfum. Bu da kırmızımtırak bir şişesi. Yani mavi ama kırmızımsı tonlar geliyor. Bu parfüm iyi bir parfüm. İyi bir parfüm. Bu parfümü size nasıl anlatabilirim? Sanki Valentino pardon Prada Luna Rossa DNA'sını, Luna Rossa Ocean DNA'sını daha mistik bir hale getirmeye çalışmışlar. Direkt daha yoğununu yapmaya çalışmamışlar. Kokuyu değiştirmişler yani. Daha derin, mistik bir hal alıyor. Zaten Luna Rossa Ocean'da hafif bir okyanus esintisi, deniz vibe'ı var. Bu sanki o denizin içine dalmış ve batmış bir gemide hazineyi arayan Luna Rossa Ocean gibi kokuyor. Fena parfüm değil. 10 üzerinden 7'yi rahatlıkla veririm. Jean-Paul Gaultier Scandal Absolu. Skandal serisini beğenmediğimi çok iyi biliyorsunuz bence. Ama Skandal serisinden bir parfüm alınacaksa bu alınır açık ara. En iyi Skandal olmuş. Ama yine de bana göre değil. Scandal Absolu yine fena değil. Sıkılabilir. Diğerlerini hiç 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 diğerlerine puan vermemi bile istemeyin. Puan bile alamazlar benden. Scandal Absolu'ya da bir 5 puan atarım. Burberry Hero Parfum.
Ya bir şey vermiyorlar bana. Ya artık Burberry de o şeye girmiş ya. Burberry bir parfüm yapıyor ve bendeki heyecan seviyesi sıfır. Çünkü kırdı, umutlarımı kırdı. Artık ben Burberry'nin bir parfümüne heyecanlanamıyorum. Burberry markasında tek beğendiğim seri Burberry Her. O da en son çıkan Elixir. Burberry Her Elixir gayet güzel. Burberry Her Petal gayet güzel. Ama yani erkek alanında çok zayıfsın be Burberry. Bir çeki düzen ver kendine, yapabilirsin. Bu kadar imkanın var. Bana Burberry Hero Parfum çıkartma. Veririm sana bir puanı, oturursun aşağı. Ya bir şey vermiyor bana. Yeni hiçbir şey katmıyor. Bir. Biraz nişlere girelim. Zaten pek bir nişte girmeyeceğim de. Parfum de Marly Perseus. Parfum de Marly'yi çok severim. Parfum de Marly'yi herkes niye eleştiriyor? İşte designer parfümleri alıyor, kalitesini arttırıyor, satıyor. Tamam. Sizi korumaya çalıştım Parfum de Marly. Ama artık yeter. Ben bile sizi koruyamam. Ya bu Perseus ne ya? Eski Dolce Gabbana Light Blue Forever parfümünü almışsın. Birazcık daha kenarlarını yumuşatmışsın. Birazcık daha nasıl yaptıysan performansını arttırmışsın. Ama bana bir şey vermiyorsun. Hatta Burberry, pardon, Dolce Gabbana Light Blue Forever parfümü o keskin hatlarıyla daha niş kokuyor. Çünkü açılışındaki greyfurt daha fotorealistik. O yüzden Parfum de Marly Perseus, kusura bakma, aramız iyiydi ama sana da vereceğim puan 10 üzerinden 0.84. Versace Eros Energy. Bu parfümde aşırı bir narenciye bombası. Yani bu parfümü elime sıkıp koklamak zevk veriyor. Doğruya doğru. Elime sıkıp koklamayı seviyorum bu parfümü. Gerçi bende yok da hani severim elime sıkıp koklamayı. Ama parfüm olarak sıkmam. Ama en azından bir şey denemişsiniz. Ya parfüm olarak kullanmam ben bunu ya. Kusura bakmayın. Versace Eros çok gömdüm. Eros Enerji'yi öyle gömmeyeceğim. Çünkü gerçekten narenciye hastası bir kitle var. Ki anlayabiliyorum. Narenciye güzeldir. Narenciye stimülandır. Narenciye enerji verir. Narenciye sizi uyandırır. Ama bu narenciye parfüm olarak kullanılmaz. 10 üzerinden hadi 6 vereyim ya. 6 vereyim biraz bol keseden. Tom Ford. Neydi bu? Eau d'Ombre Leather. Böyle bir şey. Yves Saint Laurent Baby Cat'in klonu. Çakması. Baby Cat'i çok seven biri olarak bakın o ailede benzeyen parfümler var. Tom Ford'un bu parfümü. Eau d'Ombre Leather.
Yves Saint Laurent Baby Cat ve Rosendo Mateu No 5 5 Cinq. <laughs> Bu aile birbirine çok benziyor. Bu üç parfümü. Ama hepsinin bir dezavantajı var. Baby Cat'in dezavantajı fiyatı. No Cinq dezavantajı No Five. Okey. Şimdi yorumlara gelecek. <laughs> No Cinq diyor. No Five'ın dezavantajı açılışı çok yanmış lastik gibi kokuyor. Ve Tom Ford Ombre Leather'ın dezavantajı klon olması. <laughs> Çakma Baby Cat olması yani. Ben sıkmam. Ben Tom Ford gibi bir firmanın Yves Saint Laurent'un bir parfümünü taklit etmesini kabul edemiyorum. Vermem yani para. Giderim daha fazla koyarım. Asıl DNA'ya veririm. Yves Saint Laurent Y Elixir. Bu parfüm çok iyi bir parfüm. Çok iyi bir parfüm. Ama çok pahalı. O fiyatı hak etmiyor. Elixir serisinin en çok el giden Y serisinin en çok el giden parfümü değil. Ama ve lakin en yaratıcı parfümü. Yani bir parfüm sever arkadaşım olsa hediye olarak alırdım. Ama kendim alır mıyım? Aslında alabilirim. Çünkü bu bir şey katmış ortaya. Diğer Y'ler biraz daha mainstream, alışılagelmiş kokular. Bu Elixir versiyonuyla bir şeyler katmışlar. Daha kompleks, daha kaliteli bir koku olmuş. Sentetiklik biraz daha azalmış ama fiyat da bayağı artmış. Sizin seçeneğiniz. Fiyatta sıkıntınız yoksa ve Y serisine bayılıyorsanız. Diyorsanız ki ya ben o kadar niş parfüm aldım. Hiçbirinden Y'den aldığım zevki alamıyorum. O zaman bu parfüm tam size göre. Alın bunu. Fiyatı neyse neyse verin. Koleksiyonunuzun en önüne koyun. Öyle insanlar var çünkü. Y fanboylar. Anlayabiliyorum. Ama ben almam. Ama bir puan vereyim, 10 üzerinden 7,5 vereceğim. Çünkü var. Uğraşılmış, emek verilmiş bir flanker. Son parfümümüzde, pardon son iki parfümümüzde biri Jean Paul Gaultier Paradise Garden. Büyük sükse yarattı. Çok güçlü. Tek dezavantajı sentetiklik. Ben 10 üzerinden 7,5 veriyorum ama aşırı iltifat alıyor. Böyle bir parfüm yok. Videoyu izlemediyseniz izleyin. Kartlar kısmına koyarım. Rio de Janeiro'da kızlara sordum sahilde. Paradise Garden'a sapıtıyorlar. 10 üzerinden onlar havada uçuştu. Kendilerinden geçtiler. Paradise Garden'ı iltifat almak istiyorsanız alın. Ama ben bir parfüm sever olarak en fazla Çok sentetik olduğu için hadi 7 vereyim ya. Daha yüksek vermeyeyim. 7 vereyim. Çünkü çok sentetik. Ama iş görüyor. Önemli olan iş görmek birçok kişi için. Ve son parfümümüz de Paco Rabanne Invictus Parfum. Bu en güzel şişede olan. Altı böyle o kupanın altı keskin inen şişe. Mavi. Bu Invictus serisinin de en iyi parfümlerinden birisi. Invictus Victory Elixir bir numaram o seride. Genç arkadaşlara öneriyorum. Bu da en azından Invictus severlere çok güzel bir alternatif olmuş. Artık 2024'te de klasikleşmiş Invictus'u kullanmayın. Bari bunu alın. O DNA'yı taşıyor. Çok daha kaliteli hale getirilmiş versiyonu diyebilirim. Ama puan verirsem de ya ben kullanmam. Benim için 10 üzerinden 6 ama önereceğim kişiler olacak. Özellikle Invictus sevenlere. Hiç yoksan bunu al diye önereceğim. Tabi daha var. Çok parfüm oldu. Kaç parfüm saydım bilmiyorum. Belki 20'den fazla parfümden bahsettim. Devamı gelir. Talebe göre. Bakacağım. Yorumlarınızı okuyacağım. Beğeni sayılarına bakacağım. Ve belki de tez zamanda part 2'yi çekmiş olurum.